Türkiye'nin savunma sanayi ihracatı artarken ithalatı geriledi. Türkiye'nin silah ihracatı, savunma sanayi alanında yerli ve milli imkanlarla geliştirilen sistemlerinin sayısının artmasıyla iki bin on altı iki bin yirmi yıllarını kapsayan beş yıllık dönemde bir önceki döneme göre yüzde otuz artarken ithalatı yüzde elli dokuz azaldı. Hisar O artı füzesi en uzak menzil ve en yüksek irtifadan hedefini vurdu. Aselsan ve Roketsan ana yükleyiciliğinde geliştirilen Hisar O artı, orta irtifa hava savunma sistemi en son atışında bugüne kadar ülkemizde yapılan en uzak menzil ve en yüksek irtifadaki testini hava hedefini doğrudan vurup imha ederek başarıyla geçti. Savunma sanayinde teslimatlar devam ediyor. Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza Mavi Vatan savunmasında önemli katma değer sağlayan Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından yürütülen Meltem üç projesi kapsamında ikinci P yetmiş iki Deniz Karakol uçağının da teslimi gerçekleşti. Yine Mart ayı içerisinde taktik tekerlekli zırhlı araçlar projesi kapsamında B M C tarafından geliştirilen Vuran dört çarpı dört çok amaçlı zırhlı araçlarının Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimatları devam etti. Proje kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yedi yüz on üç adet B M C Vuran teslim edilmesi planlanıyor. Sungur Hava Savunma Sistemi testlerde hareketli hedefi başarıyla vurdu. Roketsan tarafından yerli ve milli imkanlarla geliştirilen katmanlı hava savunma sisteminin ilk aşaması olan Sungur sistemi, azami menzil ve irtifada hareketli hedefe karşı yaptığı başarılı test atışlarıyla katmanlı hava savunmasındaki rolünü sağlamlaştırdı.